Sayın TEDx Başkanı, sevgili öğrenciler, Sayın Müdürüm, ben konuşma başlamadan önce tabii ki buraya beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi çok uzun zamandan beri bu coğrafyanın bir kişisiyim çünkü bu Bünyan'da doğdum ama eğitimim çok farklı üniversitelerde. Dünyanın en iyi 100 üniversitesinin 5'inde uzun süreler çalışma imkanı buldum. Hayata baktığınız zaman hayatın kendisinin bir proje olduğunu görürsünüz. Ama projenin 3 temel bileşeni var. Bu bileşenlerden bir tanesi proje için önce bir idea'ya ihtiyacınız vardır. Yani eğer fikriniz yoksa projeniz yoktur. Ama fikri oluşturabilmeniz içinse çok iyi donanımlı, yetişmiş elemanlara ihtiyacınız var. Yani sizlere ihtiyacınız var. Ama bu ikisi bir araya gelirse yine proje gerçekleşmez. Çünkü projelerin yapılabilmesi için de mutlaka mutlaka iyi donanımlı laboratuvarlara ve imkanlara ihtiyacınız var. Eğer bu üçünü bir araya getirebilirseniz o zaman siz gerçekten de güzel işler yapmaya başlayabilirsiniz. Bugün burada bulunmamızın temel nedeni bu üç unsuru bir araya getirebileceğimiz bir potansiyelin var olduğunu gözlemektir. Arkadaşlarım bana ilk geldiğinde yeni kurduğumuz ve genom ve kök hücre ile ilgili bilgi vermemi istediler ve ben de dolayısıyla bugün size bu üçüncü ayağı, yani düşüncelerinizi, hayallerinizi gerçeğe dönüştüreceğiniz merkezlerden birisi olan ve Türkiye'nin en büyük araştırma merkezi, Avrupa'nın da sayılı merkezler arasında bulunan ve hemen yanı başınızda, yani Erciyes Üniversitesi'nin içinde bulunan genom ve kök hücre hakkında kısa bilgi vereceğim. 5 yıl içerisinde, 2 yıl gibi kısa bir süre içerisinde yaklaşık olarak da 70 bin kilometre yol gittim. Yani Avrupa'nın en iyi merkezlerine, Amerika'nın, İsrail'in, halen İran'ın bile birçok merkezlerine gittik. Ve Türkiye'deki hemen hemen bütün araştırma merkezlerini gezdikten sonra kendimize bir model oluşturduk. Bu süreç tam 2 yıl sürdü ve 2 yıl içerisinde sonra da baktığınız zaman gerçekten de çok uzun zaman harcadığımızı söyleyebiliriz. Ve birçok kişi destek verdi. Yani bu Betül Ziya Eren çıktı Kayseri'de gerçekten Betül Ziya Bey yine Erciyes Üniversitesi birçok işler yaptı. Kalkınma Bakanlığı, Erciyes Üniversitesi, hemen hemen herkes iyi ya da kötü bu merkezin kuruluşu için bir şekilde paralar harcadı. Hedefimiz vardı. Diyoruz ki üreteceğiz, araştıracağız ama sanayiyle birlikte çalışacağız.
Mezuniyet sonrası eğitim vereceğiz ve 350 civarında araştırıcının aynı anda çalışacağı bir merkez yapalım dedik. Ve yaklaşık olaraktan 3 yıl içerisinde birçok işler yaptık ve şu anda 120'nin üzerinde devam eden proje var. Şimdi bu projelere harcanan paraları, yani bu 120 projenin bitirilmesi için devletten aldığımız, özel sektörden aldığımız paraları alt alta koyup topladığımız zaman genom ve kök hücrenin yapımı için harcanan paradan daha çok parayı harcıyor oluyor şu anda. Yani çok kısa bir süre içerisinde bu işi hallettik. Yine aynı şekilde bir şey daha yaptık. Şimdi eğitim sürekli devam etmesi gerekiyor. Ve Türkiye'nin en büyük sıkıntılarından bir tanesi eğitimi sadece ilkokul, ortaokul ve üniversitede bitiriyorlar. Halbuki eğitim ömür boyu devam etmesi gerekiyor. Yani siz uzun süre farklı alanlarda eğitiminizi görmeniz gerekiyor. Özellikle mezuniyet sonrası eğitimi. Bunun için de biz mezuniyet sonrası eğitim olaraktan iki tane ana bilim dalı kurduk. Bunlardan bir tanesi kök hücre anabilim dalı, diğeri biyoinformatik anabilim dalı. Kök hücre anabilim dalıyla da özellikle kök hücrelerle ilgili olaraktan master ve doktora eğitimlerini verdirtmeye çalışıyoruz. Biyoinformatikte de yine aynı şekilde geleceğin bilim dallarından bir tanesi bu biyoinformatik. Biyoinformatikte de önümüzdeki bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde öğrenci almaya başlayacağız. Burada da master öğrencilerini kabul etmeye başlayacağız. Şimdi bizim merkezimiz birçok şeyi birlikte yapmayı planlayan bir merkez. Yani hem para kazansın istiyoruz ama kazandığı parayla kendisine yatırım yapsın istiyoruz. Kazandığı parayla da yeni araştırmalar yapsın istiyoruz. Onun için de kök hücre bünyesi kendi içimizde GMP laboratuvarlarını kurduk ve burada tedavi amaçlı hücre üretiyoruz ve bu hücreleri de hastalara veriyoruz. Çok önemli bir nokta bu üretme. Bunun için de işte hematoloji, kardiyoloji, ortopedi, genetik gibi birçok alandaki alanlara hücre verebiliyoruz. Örneğin kemik iliği nakli yapmışsınız. Nakil sonrası alıcıyla vericinin hücreleri kavga ediyor ve hastada inanılmaz bir alerjik reaksiyon gerçekleşiyor ve kontrol edilmezse hasta ölür. Mesela ona kök hücre veriyoruz ve gerçekten de bu barış sağlıyor. Öyle söyleyeyim. Yine aynı şekilde mesela bu tavuk karası denen bir hastalık var. İşte insanlar doğumda sağlıklı olaraktan görmeye başlıyorlar ama zaman içerisinde kör oluyorlar. Mesela bunlara, bu tip insanlar için kök hücre veriyoruz ve tedavi ediyoruz. Diyabet en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi şu anda. Dünyanın en büyük sıkıntılarından bir tanesi. Diyabette de İyileşmeyen yaralar için hücre üretiyoruz ve veriyoruz. Yani birçok alanda bunları yapıyoruz. Binadan birkaç genel görünüm var. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi bu GMP alanları. Şöyle söyleyebilirim GMP alanının ne olduğunu. Mesela şu anda 1 metreküp hava alsanız ve bu 1 metreküp havanın içerisindeki partikül sayısını saysanız yaklaşık olarak 300 bin partikül vardır. Yani toz vardır, öyle söyleyeyim. GMP alanında bu toz sayısı maksimum 3'tür. Yani 1 metreküpte 3 tane tozdan daha fazla tozun olmasını arzu etmiyoruz. Çok özel kıyafetlerle giriliyor ve bunlar zaten bizim kendi çalışan elemanlarımız. Yine bu alan içerisinde kök hücre çalışmalarını, Ar-Ge'lerini yaptığımız bir laboratuvarımız da var. Dolayısıyla sadece ürün üretmek yetmiyor. Yeni ürünlerin de dizayn edilmesi ve ortama getirilmesi gerekiyor. O yüzden de kök hücre araştırma laboratuvarımız var. Şimdi bunların içerisinde ise genom merkezi var. Biliyorsunuz insan genom projesi çok uzun süre sürdü. Yani ve milyar dolarlar harcandı. Şu an biz 24 saat içerisinde bir insanın bütün genomunu sekanslayabiliyoruz. Bununla ilgili altyapımız mevcut. Yani 24 saat içerisinde sizin neyiniz var neyiniz yok tamamını sekanslayabiliyorsunuz. Yine bununla birlikte bu grup içerisinde model organizmalar var. Yani genetikte bazı organizmalar var ki modeldir. Yani mesela bir maddenin toksik olup olmadığını, kanserojen olup olmadığını test etmek istiyorsanız özel bir kurt var. Mesela C. elegans dedikleri bir kurt var. Sadece 954 tane hücresi var. Ve şeffaf bir kurt. Bildiğiniz kurt. Ve buna üzerine verdiğiniz zaman özellikle nörolojik bir defekti var ise, yani herhangi bir şekilde sinir gelişimiyle ilgili bir defekt var ise kurdun hareketini bozuyor ve size diyorsunuz ki bu madde muhtemelen sinir hücrelerinizin gelişmesini etkiliyor diyorsunuz. Yani maddenizi test etmiş oluyorsunuz. Onun için test model organizmalarımız var. Başka bir sıkıntı proteomics alemi. Biliyorsunuz vücudunuzda DNA'nız var, RNA'nız var, karbonhidratlarınız var, lipidleriniz var, bir de proteinleriniz var. Ana molekülleriniz, yani çalışan ana molekülleriniz proteinleriniz. Ve protein dünyası çok farklı. Yani bizim 30 bin tane genimiz var. Hepsi aynı anda çalışmıyor ama 100 bin üzerinde proteininiz var. Dolayısıyla çok protein dünyasını anlamanız gerekiyor. Onun için proteomics anabilim dalı kurduk. Bu alan içerisinde her türlü hücrenin, tek hücre dahil olmak üzere, tek bir hücrenin sahip olduğu bütün proteinler dahil olmak üzere her türlü protein analizleri yapılabiliyor.
Hipoksi laboratuvarlarımız var. Yani bu özellikle düşük oksijen basıncı ile ilgili çalışmak isterseniz, düşük oksijenin sistem üzerinde olan etkilerini test etmek istediğiniz zaman hipoksi laboratuvarınız var. Transgenik hayvanlarınız var. Çok ciddi bir, mesela bizim ülkemizde de ve birçok gelişmiş ülkelerde de en büyük sıkıntılardan bir tanesi otistik aileler ve otistik çocuklar. Gerçekten çok sıkıntılı. Otizmle ilgili bugün dünyada o kadar çok çalışma var ki, ama bu çalışmaların altını topladığınız zaman hala otizmin nedenini bilmiyoruz. Hala otizmden sorumlu olan genleri bilmiyoruz. Dolayısıyla bizim kendi grubumuz, benim de içinde bulunduğum bir grubumuz otizmle uğraşıyor ve otizmin deneysel modelini farelerde oluşturduk. Yani elimizde otistik farelerimiz var. Nasıl oluşturuyoruz bu otistik fareleri? Mesela otistik bir erkekten sperm alaraktan bunlardan RNA izolasyonu yapıyorsunuz. Bunu farenin yumurtasına aktarıyorsunuz. Yumurtasına aktardığınız zaman işte burası bir embriyo, alttaki görüyorsunuz. Hemen sol taraftaki bulunan yerden ise, şuradan ise enjektörle girip çok rahatlıkla embriyonun içerisine şeyi aktarabiliyorsunuz. Bunlar da değişik embriyolar. RNA'nızı aktarabiliyorsunuz ve sonra bunu taşıyıcı anneye aktarıyorsunuz. Bildiğiniz taşıyıcı anne, hiç ilgisi yok ve sonunda doğutturuyorsunuz ve doğutturduktan sonra da çok rahatlıkla bakabiliyorsunuz. İşte bakın bunlar bizim transgeniklerimiz, görüyorsunuz. Kendisi beyaz ama doğurdukları siyah, çünkü esasında hiç ilgisi yok bu yavruyla kendisinin. Sadece kendisi açısından bu yavruları doğurmuştur. Yumurtası başka bir fareye aittir, spermi de başka bir fareye aittir. Yani bunları çok rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Onu demek istediğim bu. Moleküler mikrobiyoloji laboratuvarlarımız var. Bu laboratuvarlarda da görüntülenme merkezleri aynı şekilde birçok şeyi görüntülemek için. Moleküler tanı merkezi, tabii ki birçok hastalığımız var. Bu hastalıkların tanısının yapılması gerekiyor. Onun için kullanabiliyoruz. Biyoinformatik, biyobank çok önemli. Biyoinformatik çok önemli arkadaşlar. Geleceğiniz için de çok önemli. Belki bu içimizden birkaç kişiniz belki biyoinformatiğe yönelebilirsiniz. Şimdi yeni sistem şu. Örneğin benim kendi bir çalışmamda, tek bir çalışmam için konuşuyorum. Yaklaşık olaraktan 210 bin data var elimde. 210 bin farklı data. Şimdi soru şu. 210 bin dataya hangi soruyu soracaksınız? Doğru soruyu sormanız gerekiyor. Ve doğru soruyu sorduğunuzda da doğru cevabı almanız gerekiyor. Normal bir kişinin doğru soruyu sorması mümkündür. Ama bu doğru soruyu 210 bin data içerisinden çekip alması normal bir kişinin işi değil. O zaman ne yapıyorsunuz? Biyoinformatikçilere ihtiyacınız var. Kimler biyoinformatik yapabilir diye baktığınız zaman biyoinformatik yapmak için iyi düşünmek gerekiyor. İyi matematik bilmeniz gerekiyor. Eğer bu iki düşünce var ise biyoloji, matematik, Tıp, eczacılık, veteriner, mühendislik, özellikle bilgisayar mühendisliği bölümlerinde okuyan herkes çok rahatlıkla biyoinformatikçi de olabilir. Ülkemizde gerçekten çok ama çok ihtiyacı var. Biobank yine aynı şekilde çok ilginç bir davranış modeli Biobank bizim açımızdan. Neden önemli? Şimdi Karolinska Enstitüsü biliyorsunuz İsveç'te Karolinska Enstitüsü Nobel'in doğduğu yerdir. Nobel Karolinska Enstitüsü tarafından ilk kez verilmeye başlandı. Mesela Karolinska Enstitüsü'nün bünyesinde bir biyobank var. Mesela bu biyobankta 26.000 monozigotik ikiz örneği var. Monozigotik diyorum bakın. Normal ikiz demiyorum. Monozigotik yani birbirinin aynısı olan. Yaklaşık olaraktan 150 bine yakın prostat kanseri örneği. Yine aynı şekilde bir 100 bine yakın breast kanseri yani meme kanseri örnekleri almış. Bunlar alınıyor. Bu materyaller alınıyor, toplanıyor, DNA'sı, RNA'sı hepsi izole ediliyor, bırakılıyor. Ne zamana kadar? Siz geliyorsunuz diyorsunuz ki ben prostat kanseri çalışacağım. Bana 1000 tane hasta örneği lazım. Tamam. Peki ne istiyorsunuz? Ama şu şu özelliği olan hastalar istiyorum. İlaca dayanıklı olan ya da işte şöyle gelişmiş böyle gelişmiş hasta örneği istiyorum. Şimdi bunu normal yaşamda yapma şansınız yoktur. Bunun için yıllarca hasta toplamanız gerekiyor. Ama elinizde biyobankınız var ise çok kolay ama çok kolay bu işi yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde davranış laboratuvarında da hayvanların davranışlarını 24 saat izleyebiliyoruz ve davranış modelleriyle tanılarını koyabiliyoruz. Bina 5 kattan ibaret. Çok güzel donanımlı bina. Gelmek isteyenler var ise çok rahatlıkla gezdirebiliriz. Yine aynı şekilde şimdi üniversite üniversiteden gelir. Yani eğer siz bilginizi bir başkasıyla paylaşmıyorsanız ya da başka bilgileri siz paylaşmıyorsanız o zaman üniversitede bahsetmek mümkün değil. Üniversite çok kültürlü, çok düşünceyi, çok inancı birlikte özümsenen, birlikte olması gereken yerlerdir. Bu çok önemli bir nokta. Dolayısıyla eğer biz kendi ufkumuzu bizden çok daha ilerideki olanların ufkuyla yan yana getiremiyorsak o zaman yakalama şansınız hiç yok. Bunun için de yaklaşık olaraktan 37 ya da 38 tane ülkeyle bizim Genkök'ün anlaşması var. Bu ülkelerdeki insanlarla buraya davet ediyoruz. Biz de oralara gidiyoruz. 6 tane de Genkök'ün yabancı uyruklu öğretim üyesi var. Bunlar alanlarında son derece iyi olan insanlardır. Aklınızdaki soruların cevabını bulmanıza yardımcı olmaktan zevk alacağımı söylemek istiyorum ve teşekkür ediyorum. Sağ olun.